Kim bunlar? Kim bunlar dayı? Yüzlerce kurşun atıldı, bir polis gelmedi. Hiçbir şey olmamış gibi. Kamil'i öldürdüler dayı. Kamil'i öldürdüler. Kim bunlar dayı? Kim bu adamlar?
Seni de çektiler ya bu işin içine. Yaptılar yapacaklarını. Çektiler seni, çektiler.
Kamil'i öldürdüler dayı gözümün önünde. Hiçbir şey yapamadım. Kim bu adamlar söyle bana.
Bu adamlar yeğen, bizden güçlü adamlar.
Sen bana bir isim ver, kim kimden güçlü göreceğiz.
Çık şimdi buradan yeğen. Yarın beraber gidelim.
Yarın değil dayı, şimdi. Şimdi.
Şimdi gidersen ölürsün yeğen.
Ölürsem öleyim dayı, yeter. Yeter. Benim için kimler ölüyor, benim yüzümden kimler ölüyor dayı, yeter. Söyle de gideyim, gideyim de öleyim.
Oyunun bitmedi daha.
Oyunu dayı yok. Bu oyunda yaşamaya değecek bir şey yok. Söyle de gideyim dayı. Öleceksem de öleyim. Dayı, yeter artık. Koruma beni, söyle.
Beni yanlış anlama yeğen. Şimdi gidersen tek başına ölürsün. Ama yarın beraber gideriz. En kötü beraber ölürüz be.
Oğlum, sana anlatacaklarımı anlattıktan sonra ne olur beni affet. Çünkü başına gelen her şey, başımıza gelen her şey benim suçum. Herkesi, herkesten önce ben kandırdım. Savaşlar sevdiklerin için yapılır. Bu savaşı herkesten önce ben başlattım.
Konuş.
Konuş.
Küçükken yatağında korktuğun canavarlar var ya Can. Onları karanlıktan ben çekip çıkardım. Affet beni. Sana her şeyi anlatacağım şimdi.
Oğlum Ömer gel. Gel gel oğlum gel.
Babam iyi mi?
Yok fena. Ömer söyle artık oğlum. Söyle olur mu? Söyleyecek mi?
Tamam annem. Söylerim tamam.
Neyin var senin? Sen titriyorsun.
Anne, ben bu gece burada kalayım mı? Kimseye bir şey demeden aşağıda bir kanepede yatarım ya.
Tabii oğlum. Tabii oğlum. Ne oldu sana? Ne oldu sana?
Yukarıda Şebnem var. Çıkıp ona Kamil'e söylemem gerek.
Al. Sadece Kamil değil. Başka bir şey daha var ha yeğen.
Var.
Söyle yeğen.
Ali.
Ali, gitmeyeceğim diyorum. Yok düşünmeyeceğim diyorum. Manyak mısın acımayacağım diyorum. Aramıyorum. Öldü mü kaldı mı bilmiyorum.
Başka bir şey var yeğen ha? Sadece öfke değil bunlarla bağın senin. Değil mi?
Öfke falan hissetmiyorum dayı. Nefret de etmiyorum. Bir arkadaşım ölüyor gibi hissediyorum. Ali abim ölüyor diyorum. Elimde değil. Bakamıyorum adamın yüzüne. Çünkü dayanamıyorum ölmesine. Bu ne şimdi? Ben 1000 sene bunun için mi bekledim?
Bak yeğen.
Sağ ol dayı. Telefonunu bekliyorum.
Kamil, sen misin? Nasıl ama? Bu sefer erkenciyim senden. Kamil sandım ben. Kahve ister misin? Kahvaltıyı da hazırladım. Hep beraber yeriz diye.
Şebnem.
Yok, deme bir şey. Duymayacağım. İstemiyorum.
Şebnem bir otursana karşıma.
Yok, oturmayacağım. O kıyafetler... Şey mi? Tevfik'in mi? Tevfik'e bir şey mi oldu?
Hayır.
Kamil.
Şebnem oturur musun?
Yaşıyor mu? Yaşıyor değil mi? Şerbetlidir zaten o. Geçen sefer de öyle olmuştu değil mi? Ezel yaşıyor de. Ezel yaşıyor de. Hayır. Hayır. Hayır.
Şebnem.
Bırak beni. Ne yaptın Ezel? Ne yaptın Ezel bize?